Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere salaş görünümde bir örgü modeli hazırladım. Özellikle etol şal, boyunluk, şapka gibi örgülerde oldukça şık duracaktır. Ben orta kalınlıkta bir ip ile anlatmayı tercih ettim modelin yapılışını daha iyi anlayabilmeniz için. İsterseniz angora iplerle de rahatlıkla çalışabilirsiniz. Modelimiz 3 ilmekle yapılıyor. 3 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde. En son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 17 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka yüzü. Bir sıraya mahsus olmak üzere bir ön hazırlık yapıyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Dilerseniz lastiksiz olarak örgüye başlayabilirsiniz. Başlangıcı kıvrılmıyor. Tüm ilmeklerimi arka tarafta ters örerek başladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burada modelime başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden giriyorum ve diğer şişime aktarıyorum. Böylece sondaki ilmek başa geçerek yer değişmiş oldu. Bu iki ilmeği şişime tekrar geriye aldım. Ve arkasındaki ilmeği de dahil ederek 3 ilmeği beraber düz örerek topladım. Burada ilmekleri bakın çok sıkı sıkıya örmeyin, sizi zorlayabilir. Biraz hafif böyle ilmekleri uzatarak örün. Bir kez ipimi şişime doladım. Aynı iki ilmeği bir kere daha düz olarak ördüm. 3 ilmekten yeni bir 3 ilmek elde ettim. Bıraktım. Aynı şekilde 2 ilmek sayıyorum. İkinci ilmeğin olduğu taraftan diğer şişimle giriyorum ve bu iki ilmeği sağ şişime aktarıyorum. Yönlerini çevirdiğim bu iki ilmeği sol şişime geri aldım. Arkasındaki ilmeği de dahil ettim. 3 ilmeği birlikte düz örerek topladım. İpimi şişime doluyorum ve aynı 3 ilmeği bir kere daha düz örüyorum. Bu şekilde 3 ilmekten yeni bir 3 ilmek elde ederek devam ediyorum.
İkinci ilmeğin olduğu taraftan diğer şişimle girdiğim anda bakın şişimi çevirdiğim anda ikinci ilmek örgünün başına geçmiş oldu. Böylece model uyguladığım 3 ilmeğin tam ortasındaki kalan ilmek örgünün başına geçiyor ve bakın modelimin görünümünü değiştiriyor. En son kenar ilmeğini düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bir önceki sırayı ördüğüm zaman aradaki geçiş iplerimiz var. Bakın burada kendini gösteriyor. Bu geçiş ipinin arasından altından giriyorum. Baştaki ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve bu ipin altından geçirerek çıkartıyorum. İpim arkadayken bir ilmek örmeden alıyorum. Tekrar iki modelin arasında bakın geçiş ipimiz var. Bu ipin altından giriyorum önce. Daha sonra baştaki ilk ilmeğimi düz örüyorum. Devamındaki bir tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve bu ipimi bakın bu iki ilmeğin üzerinden geçip bırakıyorum. Burada üçerli gruplar halinde ilmeklerimiz var. Bunun tam ortasındaki ilmeği örmeden atlatıyorum. Sonuncu ilmeğe gelince aynı şekilde iki modelin arasında geçiş yaptığım ipimin altından giriyorum ve bir ilmek düz olarak örüyorum. Sonra bir ilmek daha düz olarak örüyorum ve bu ipimi bu iki ilmeğin üzerinden atlatarak örgümün arkasına alıyorum. Sonraki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Bakın üçerli gruplar halindeki ilmeklerimin sonundaki ilmeği ile diğer üçerli gruplardaki halindeki ilmeklerin ilkini bu şekilde bu iki ilmeği örüyoruz. Aradaki geçiş ipimizin altından giriyorum. 1, 2 ilmek düz örüyorum ve bu ipimi bu iki ilmeğin üzerinden atlatarak arkasına geçiriyorum. Sonraki ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi düz ördüm ve aradaki geçiş yapılan ipimi bu iki ilmeğin üzerinden atlatıp örgünün arkasına geçirdim. Bir ilmek örmeden aldım. Burası örgümün sonu. Aynı şekilde kenar ilmeği ile modelimin arasındaki geçiş ipin altından giriyorum. Son ilmeğimi düz örüyorum ve bu ipimi de bu ilmeğin üzerinden atlatıp arkaya alıyorum. Kenar ilmeğini ters örüyorum.
Modelimiz bundan sonra ilk başlangıçtaki işlemler tekrarlanarak devam edecek. Hemen bir kere daha görelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştan iki ilmek saydım. İkinci ilmeğin olduğu yönden girerek diğer şişime bu iki ilmeği aktardım. Sonra şişime tekrar geri aldıktan sonra bir ilmek daha ilave ediyorum ve bu üç ilmeği beraber düz ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı üç ilmeği bir kere daha düz olarak ördüm. Bıraktım. Her iki ilmeğin, baştaki iki ilmeğin olduğu yönden girerek diğer şişimize aktarıyoruz. İlmeklerin yönünü çeviriyoruz ve tekrar şişimize geri alıyoruz. Üçüncü ilmeği de dahil ederek bu üç ilmeği beraber düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir kere daha düz ördüm. Burası örgümüzün ön yüzü. Ön yüzde örülüş şeklimiz örgü bitene kadar bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi biraz salaş duran bir örgü modeli. Bu yüzden ilmekleri böyle çok sıkı sıkıya örmeyin. Hafif böyle gevşek salaş bırakın. En son kenar ilmeğini düz ördüm ve sıramı bitirdim. Şimdi tekrar örgümün arka sırasındayım. Modelimin son sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bir önceki sırada ördüğüm bölümde bakın modellerin geçişlerindeki ipimiz var. Bu ipin altından giriyorum. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Ve bu ipi ilmeğin arkasına atlatıyorum. İpim arkadayken bir ilmek örmeden aldım. Tekrar iki modelin arasındaki bakın burası geçiş ipimiz. Bu ilmeğin altından giriyorum. Bir tane ilmek düz ördüm. İkinci ilmeğimi de düz ördüm. Ve bu ipimi bu iki ilmeğin üzerine atlatıp örgünün arkasına alıyorum. Sonraki ilmeği örmeden alıyorum. Üçerli gruplar halindeki ilmeklerimizin ortasındaki ilmek daima örmeden atlanıyor. Sonundaki üçüncü ilmeği bir sonraki üç ilmeğin başındaki ilmekle birlikte düz ördüm. Ve aradaki geçiş ipini bu iki ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ilmek örmeden aldım. Örgümüzün bitişi tek ilmek. Tekrar bakın ara geçiş ipimin altından girdim. Son ilmeğimi düz ördüm. Ve bu ipimi bu ilmeğin üzerinden atlatıp örgünün arkasına geçirdim. Kenar ilmeğini ters olarak ördüm. Burası örgümüzün arka tarafı. Burası da örgümüzün ön tarafı.
Küçük bir parçada angora iple çalıştım. 4 numaralı şiş kullandım. Böyle salaş bir örgü modeli elde edebilirsiniz. Kullandığınız şiş kalınlığı arttıkça örgünüz daha salaş duracaktır. Şiş kalınlığı inceldikçe daha ince şiş kullanırsanız bu salaş görünüm daha normal bir örgüye dönecektir. İhtiyacınıza göre şiş ve ip kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Böyle dökümlü bir model oldu. Özellikle dediğim gibi etol şal veya boyunluk gibi örgülerde salaş durmasını istediğiniz file bluzlarda kullanabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafı. Normal bir şiş kalınlığı ile ördüğünüz zaman çok salaş görünmeyecektir. Normal bir örgü şeklinde de kullanabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.